Araç ÖTV ve KDV hesaplaması nasıl yapılır? Taşıtın vergisiz satış fiyatı üzerine özel tüketim vergisi yani ÖTV uygulanır. Bulunan ÖTV'li fiyat üzerine katma değer vergisi yani KDV uygulanarak aracın satış fiyatı hesaplanır. Otomobiller için uygulanacak ÖTV oranı aracın motor silindir hacmi ve vergisiz satış fiyatına göre değişkenlik gösterir. Otomobilin vergisiz satış fiyatı veya motor silindir hacmi arttıkça ödenecek ÖTV oranı da yükselir. Motosikletlerde ise uygulanacak ÖTV oranı sadece motor silindir hacmine göre değişirken diğer araç tiplerinde standart bir ÖTV oranı mevcuttur. Tüm taşıt tipleri içerisinde otomobil en yüksek ÖTV oranına sahiptir. Hibrit yani hem elektrik hem de yakıtla çalışan otomobiller için de benzer bir ÖTV hesaplaması olmakla birlikte tamamen elektrikli olan otomobillerin ÖTV oranı yakıtla çalışan veya hibrit olan otomobillere kıyasla çok daha düşüktür. Daha fazla bilgi almak için Hesapkurdu Araç ÖTV ve KDV hesaplama sayfamızı ziyaret edin.